Evet, T G S takımıyla birlikteyiz. Orhan Bey var yanımızda. Ee, üçüncü haftadasınız. Ee, ikinci galibiyetini aldınız. Geçen hafta güzel bir keyifli bir maç vardı. Ee, ama olmadı. Ee, yine de grup lider, iki liderliği belki umutlar var Öztürk Erkin puan kaybetmesinde ama siz şu an gruptan çıkmayı garantilediniz. E, bugünkü maçı değerlendirin, hedeflerinizi değerlendirin. Siz de yorumlarınızı alalım.
Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, biz iyi bir takımız. Geçen hafta geçen hafta gerçekten güzel bir mücadele oldu bizim için. Yani son yedi dakikaya kadar iki bir galibiz. Ondan sonra bir takım olaylar, ee, bizim arkadaşımızın yaptığı yanlış olaylar, karşı takımın yaptığı yanlış muhabbetler maçı başka bir noktaya getirdi. Ama e, onlar, biz onların gücünü bildiğimiz gibi onlar da bizim gücümüzü biliyor. Ee, bu bugünkü maça gelecek olursak da takımın zaten potansiyeli belliydi yani. Biz bugün e, yine Öztürk'lere oynadığımız gibi oynamak istedik aslında. O, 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 o maça nazaran daha ciddi başlamak. Çünkü rakip, rakibi tanımıyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun. İki, önümüzde iki haftanın bir örneği var yani.
Evet.
Ee, fark, yani dokuz on yemişler bizim maçta. Bir anda Çanakkale geçilmez oldu yani.
Açıl, açı çok zor açtınız, evet.
Acayip bir mücadele oldu yani.
Bugün de zaten gol böyle bir onuncu dakikaya kadar gelmedi.
Yani evet bugün ya bir de şey sağa top çok kayıyor.
Uzaktan golle geldi hatta.
Top, top kaydığı için bizi bozdu yani.
Yağmurun etkisi var.
Çok bozdu. Bir de dediğim gibi rakip de şimdi rakibin nerede ne zaman ne yapacağını da bilemiyorsun. Kestiremiyorsun çünkü. Hani o kadarlar fazlasını zaten beklemiyorsun. Dolayısıyla seni bu tür oyunlar bozuyor. Ben sadece şunu istiyorum. Yani güzel bir e, mücadele oluyor aslında Business Cup açısından. Fakat ben e, daha çok e, hakemlerimiz, evet hakemler hata yapabilir. Fakat e, ben örnek veriyorum, bizim maça nazaran konuşuyorum. Yani V A R'ın birazcık devreye girmesi lazımdı. Çünkü bir tak, birkaç tane öyle pozisyon var. Bizi gerçekten yani onuncu dakikada on beşinci dakikada kırmızı kart yiyecek pozisyonları vardı. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Burada bugün kaybettik ama belki yarı finalle denk gelecekler, finalle denk gelecekler. Hedefimiz zaten şampiyonluktur yani. Hiçbir zaman ikinciyi düşünmedik yani. Ee, önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz yani.
Yorumlarınızı zaten arkadaşlar dikkat alacaktır. İyi pazarlar, hoşça kalın. Tebrikler galibiyet için.